Yaptığım resimler. İlk olarak aslında ben bunu yapmadım ama fotokopi çektirmiştim. Ee, Jimin, e, evet ben bunu çok seviyorum. Tamam. Ee, bunu sağa koyalım. Ya da işte sola. Ondan sonra böyle bir kardeşimin boyadığı Circus Baby e, karakteri, animatroniği aslında. Onu boyamıştı. Kendisi çizmişti. Ondan sonra yine Circus Baby animatroniği. Bunu e, ben çizdim ve kendim boyadım. Böyle. Ondan sonra Ballora animatroniği. Bu biraz kötü oldu. En çok da yüzü ve saçı.
Gerçek kavga da değil. Sadece drone Sergio'yla kavga
Ben, siz en çok hangisini sevdiniz? Ben e, Circus Baby ve Ballora'yı çok sevdim.